Selam dostlar, ilticayı özendirmemek için mültecilere artık nakit para yerine ihtiyaç kartı verileceği haberini sizinle daha önce paylaşmıştım. Ve bu karar doğrultusunda Ocak iki bin yirmi dörtte bu proje tamamlanıp Temmuz'a doğru yürürlüğe gireceğini söylemişlerdi yetkililer. Ama Bavyera eyaleti bütün bunlardan bağımsız olarak yeni bir açıklama yaptı ve dedi ki biz iki bin yirmi dörte girdiğimiz zaman mültecilere parayı keseceğiz ve iki bin yirmi dörtün başından itibaren onlara ihtiyaç kartı vereceğiz diye açıklama yaptı. Bu ihtiyaç kartının, kartının içeriğinin ne olacağı ile ilgili, e, net olarak açıklamalar yok. Ama işte öğrendiğimiz, duyduğumuz ve tahminlerimizden yola çıkacak olursak bu ihtiyaç kartının büyük bir kısmı, e, marketlerde alışveriş yapmaya, yapmaya yönelik kullanılabilecek kartlar olacak. Az bir miktarda nakit para çekimine de müsaade edileceği yönünde tahmin, e, yürütüyorum arkadaşlar. E, bununla ilgili gelişmeler oldukça sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. İyi günler.